Babam içeride mi?
Yok şu anda burada.
Sezin hoş geldin.
Erol abi babam ne zaman gelir?
Yoldadır, bekle istersen. Ama gel içeride bekle. Kalma soğukta. Bir çayımızı iç. Baban kızar sonra kızımı kapıdan geri çevirdiniz diye.
İyi tamam.
Dolduruyorum çay.
Yok abi sağ ol, içmeyeceğim.
Sezin benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu hayırdır?
Galerideydim sabah. Telefon çaldı. Kadının biri. Babanı sordu. Bir de not bıraktı sonra.
Çocuklarının annesi Hülya'nın Metin Alkan'la ilişkisi var. Meryem Alkan.
Nasıl ya? Meryem Alkan mı bıraktı bunu, emin misin?
İsmi oydu evet. Yani ben şimdi bunu babana söylersem... Gerçi söylemezsem de kadın babana ulaşabilir. Hani ben annenin başı belaya girmesin diye.
Allah kahretsin anne, anne yine yaptın yapacağım. Abi sağ ol. Erol abi bak, bunu sakın babam duymasın tamam mı? Bak sakın gitmesin kulağına lütfen.
Merak etme, benden duymayacak.
Sağ ol abi.
Hala gelmedi Aslı. Aradı mı seni tekrar?
Aramadı.
Ne kadar soğukkanlısın. Suçlamak için söylemiyorum. Ama içten içe mutlu oluyorsun değil mi?
Ne diyorsun sen?
Aslı eve geliyor. Kaçamadılar. İstediğin oldu yani. Sen de mutlusundur.
Seninle konuşmayacağım ben.
İyi. Konuşma zaten. Ben kendi kendime iç döküyorum. Bu sabah yola çıkacaklardı. Nasıl buldular onları? Feza mı, Rıza mı? Onun evlerinden birinde dedi Metin. O mu söyledi sence ha? Öf, Sezin. Ne var Sezin?
Anne neredesin sen?
Kızım dur, ne bağırıyorsun? Reyhanlardayım.
Ya senin o evde ne işin var ya? İnanamıyorum sana.
Sezin saçma sapan bağırıp durma. Zaten canım burnumda.
Metin Alkan'la aranda olanları biliyorum anne. Ya bir de hala utanmadan nasıl durabiliyorsun sen o evde?
Ne diyorsun kızım sen?
Ya kadın iş yerini aramış, anlatmış babam her şeyi, not bırakmış.
Babam biliyor mu yani?
Hayır, yani ben engelledim ben öğrenmesini. Ya tabii nereye kadar saklayabilirim bunu bilmiyorum.
Bana bak Sezin. Babanın bilmediğine eminsin değil mi?
Söyledim ya anne, eminim şimdilik evet.
Tamam şey yap. Gel buraya, sen de burada konuşalım. Ablam buraya geliyor şimdi.
Ablam mı?
Evet dedim ablan. Aras'la kaçamadılar, buraya gel hemen.
Tamam geliyorum.
Allah kahretsin. Allah kahretsin, bittim ben.
Hülya? Ne oluyor?
O kadın her şeyi Halit'e söylemeye kalkmış.
Hangi kadın?
Ya hangi kadın olacak Meryem?
Meryem mi?
Sen söyledin değil mi? Hasretinden dayanamadın, Meryem'e sen söyledin. Nasıl yaparsın bunu ya?
Ya sen ne diyorsun ya? Ben kimseye bir şey söylemedim. Ayrıca yavaş, insanlar duyacak.
İstediğin bu değil mi senin zaten? Gitmiş Halit'in ofisine not bırakmış. Not.
Not mu?
Not ya. Öldürecek beni. Önce beni öldürecek, sonra Metin'i öldürecek. Mutlu musun şimdi?
Ya sen hala beni suçluyorsun. Ben niye böyle bir şey söyleyeyim Hülya? Hiç derdim bitmiyor biliyor musun? Hiç derdim bitmiyor.
Benim mi?
Yok benim. Senin tabii. Hem kendini hem Metin'i yaktın.